Ama bunlar diyorlar ki Derincim, bu Barbiler. Bu diyor ki Derin bize vermedi bu çantayı. Biz de gidip çekmeceden öbür Barbilerin çantalarını alalım diyorlar. Galiba çekmeceye gidip alacaklar. Ne diyorsun?
Anne ben bunları döverim gidip.
Döver misin? Niye? Ama gidip alacaklarmış.
Anne çok fena döverim.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl döveceksin? Saçlarını mı yolacaksın?
Evet.
Hmm.
Hem de bir de sandalyelerin ucunu çıkartacağım. Küçücük olacak.
Kızlar, Derin sizi çok fena dövermiş. Aa, bizi dövemez ki. Biz de onu döveriz. Çok ayıp. Dövmek de ne demek? Biz kibar kızlarız. Kimseyi dövmeyiz. Derin, ne kadar kabasın. Getirir misin çantaları Derin? Lütfen, hadi. Derin, bir daha seninle oynamayız ama. Derincim tamam, getir getir. Üf, pembe çantayı takacağım, tamam. Getir, bir saat kapıda dikilme.
Barbie. Ama çok şey var. Çok şey koyabiliyorsun.
Hadi çabuk ol.
Pantera!
Hadi dağıt bakalım.
Herkes alsın. Herkes sesini al.
Ay ver ver, kıyafetim uymasa da zorla pembe çantayı taktırıyorsun bana.
Nasıl?
Hiç kıyafetim uymuyor. Sana diyorum ki gri çantayı ver bana.
Barbie.